Sen ne biçim bir kadınsın ha? Bu kadın anneanne olacağı yaşta anne olmaya kalkıyor. Şuna baksanıza. Baksanıza. Ben de bunun yemekten kilo aldığını sanmıştım. Ne kadar da safım. Meğerse bu kadın aslında hamileymiş. Eğer rezil olmak istiyorsan bunu kendi başına yapman gerek. Git kendi başına rezil ol. Ragini'yi de kendinle birlikte batırma.
Sujata,
Ama abla baksana.
daha önce de söyledim. Bu bebek onların aile meseleleri. Bizim bu konuda konuşmaya hakkımız yok.
Sen haklı olabilirsin abla. Ama bu kadın oyununa kızımız Ragini'yi zorla dahil ettiği zaman bu bizim de aile meselemiz haline geldi abla. Bu konuda konuşmaya hakkım var.
Bayan Şarmişta, Ragini daha çocuk. Ama senden bunu beklemezdim. Bunları yapmadan önce bizi hiç düşünmedin mi sen? Duygularımızı hiç düşünmedin mi? Kızınla birlikte bu oyunu oynarken bizi ne kadar <laughs> üzeceğini hiç düşünmedin mi? Biliyor musun? İki oğlum da evlendiği zaman sadece tek bir hayalim vardı. O da çocuklarını kucağıma almaktı. Doyurmaktı. Bu evde çocuk sesi olacaktı. Bütün hayallerimi yıktın.
Ragini, senin beni hiç düşünmediğini biliyorum kızım. Ama Lakshya, o senin kocan. Onu da mı hiç düşünmedin? Onun da hayali vardı. Neden Lakshya'yı bir kere bile düşünmedin Ragini? Söyle Ragini. Lakshya'ya ne cevap vereceksin?
Hayır anne, hayır anne. Ragini bana her şeyi anlattı. Her şeyi biliyordum. Ben her şeyi biliyordum. Ragini beni kandırmadı. Bu kararında Ragini'nin yanındaydım. Ne diyorsunuz siz? Siz Ragini'nin neler yaşadığını biliyor musunuz?
Vay Lakşa vay. Oğlumuz bize yalan söylemiş. Kime ne diyebiliriz ki?
Lakşa, bize böyle yalan söylemeni, duygularımızla bu şekilde oynamanı senden hiç beklemezdim. Ragini bize daha önce de yalan söyleyip oyun oynamıştı. Ama hata bizde, çünkü her seferinde ona inanmıştık. Fakat sen yanlış yaptın oğlum. Bayan Şarmişta, sizin annelik göreviniz çocuğunuza doğru yol göstermek değil midir?
Onlar çocuk Bayan Şarmişta. Büyürlerken mutlaka ebeveynlerinin rehberliğine ihtiyaç duyarlar. Ama siz kızınıza doğru yolu göstermek yerine yalan söylemeyi ve sahtekarlığı öğrettiniz.
Yeter Bay Durga Prasad. Gerçekleri bilmiyorsunuz. Bunları bilmeden kimseyi suçlayamazsınız.
Neler yaşadığımızı bilmiyorsunuz. Ne yapacağımızı bilemedik biz. Ve eğer bu oyunu yapmasaydık, bugün bu bebek hayatta olmayacaktı. Ne demek istiyorsun? Ne demek istedin anne?
Mişti haklı kızım. Sen olanları bilmiyorsun. Eğer bunu yapmasaydık, bugün olanların tek bir sorumlusu var. Kızım ve o kişi de, o kişi de, o kişi de, o kişi de annem, annem, annem.